Bir bilgi sistemi olan muhasebe, işletmeye ilişkin finansal bilgilerin toplanması, ölçülmesi ve raporlanması ile ilgili kuralları belirleyen bir sistemden, uygulayıcılara daha fazla özgürlük alanı tanıyarak ilkelere ve bu ilkelerin denetimine odaklanan bir sisteme dönüşmektedir. Sözlük anlamı değer biçme, bir malın değerini belirleme olan değerleme işlemi, muhasebe literatüründe, varlıkların ve kaynakların ilk muhasebeleştirilmelerinde ve izleyen dönemlerde finansal tablolara alınmasında temel alınacak parasal değerin belirlenmesi olarak tanımlanmaktadır. Yaşanan değişimlerin bir sonucu olarak muhasebe literatüründe de birbirinden farklı değerleme tanımları ortaya çıkmaktadır. Bu durum çoğunlukla işletme ile ilgili değişik çıkar gruplarının ve paydaşların değerleme hususunda farklı motivasyonları olmasından kaynaklanmaktadır. Bu program, değerleme, Vergi Usul Kanunu, Türk Ticaret Kanunu, değerleme ölçüleri, maliyet bedeli, borsa rayici, tasarruf değeri, mukayyet değer, rayiç bedel, anahtar kavramlarını ele alacaktır. Bu programı izledikten sonra, değerleme nedir? Değerlemenin amaçları nelerdir? Değerleme ölçütleri nelerdir? Sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Değerleme kısaca iktisadi bir varlığa değer biçme işlemidir. Muhasebe literatüründe ise varlıkların ve kaynakların ilk muhasebeleştirilmelerinde ve izleyen dönemlerde finansal tablolara alınmasında temel alınacak parasal değerin belirlenmesi olarak tanımlanabilir. Değerlemenin amacı ise temel olarak bir işletmenin finansal ve ekonomik açıdan gerçek durumunu ve faaliyet sonuçlarını yansıtmak olarak ifade edilebilir. Ancak çeşitli mevzuat hükümlerine göre değerlemenin amaçları arasında farklar ortaya çıkmaktadır. Vergi Usul Kanunu, değerleme konusunda devleti gözetecek şekilde bakmakta, Türk Ticaret Kanunu'nu daha çok ticari teamüllerin işlemesi açısından konuya yaklaşmakta, Türkiye Muhasebe Standartları, T M S ise varlıkların ve kaynakların şirketlerin gerçek ekonomik ve mali durumunu yansıtmasını beklemektedir. Vergi Usul Kanunu, değerlemeyi vergi matrahlarını hesaplamasıyla ilgili iktisadi kıymetlerin takdir ve tespiti şeklinde tanımlanmıştır. Bu kanuna göre değerlemenin amacı vergi matrahının hesaplanmasıdır. Muhasebe düzenlemeleriyle ilgili maddeleri halen yürürlükte olan Türk Ticaret Kanunu, değerleme ile ilgili şahıs şirketleri ve sermaye şirketleri için değişik hükümler koymuştur.
Değerlemede kullanılan ölçüler, genel kabul görmüş muhasebe ilkelerine göre değerleme, Vergi Usul Kanunu'nda değerleme, Türk Ticaret Kanunu'nda değerleme ve Türkiye Muhasebe Standartlarında değerlemedir. İlk olarak genel kabul görmüş muhasebe ilkelerine göre değerlendirmeden başlayabiliriz. Genel kabul görmüş muhasebe ilkeleri belli bir andaki muhasebe uygulamasını kapsayan ayrıntılı muhasebe yöntem ve usullerinden meydana gelir ve muhasebeciler arasında mevcut görüş birliğinden dolayı bu ilkeler genel kabul görmüştür. Bu ilkeler muhasebe teorisinde önemli bir yer tutmakta ve muhasebe uygulamasına da yön vermektedir. İşletmenin içinde bulunduğu ekonomik ve finansal durumun açık, anlaşılır ve gerçeğe uygun bir şekilde gösterilmesine olanak sağlayan genel kabul görmüş muhasebe ilkelerinde çeşitli varlık ve borçların değerlenmesinde maliyet bedeliyle değerleme ve piyasa fiyatı ve maliyet bedelinde düşük olanla değerleme şeklinde iki değerleme ölçüsü görülmektedir. Vergi Usul Kanunu'nda madde iki yüz altmışa göre değerlemede iktisadi kıymetlerin her biri tek tek ele alınır ve değerlenir. Ancak aynı cinsten olan mallar ve değeri düşük mallar toplu olarak değerlenebilir. İlk olarak maliyet bedelini ele aldığımızda maliyet bedeli Vergi Usul Kanunu'nda madde iki yüz altmış ikide maliyet bedeli, iktisadi bir varlığın elde edilmesi veyahut değerinin aktarılmasıyla ilgili olarak yapılan ödemelerle bunların bağlı olduğu her türlü giderlerin toplamı olarak tanımlanmıştır. İkinci ölçü borsa rayici, Vergi Usul Kanunu iki yüz altmış üçüncü maddesine göre borsa rayici gerek menkul kıymetler ve kambiyo borsasına, gerekse ticaret borsalarına kayıtlı olan iktisadi kıymetlerin değerlemeden evvelki son muamele gününde borsadaki muamelelerinin ortalama değerleri olarak tanımlanmıştır. Diğer bir ölçü olan tasarruf değeri, Vergi Usul Kanunu madde iki yüz altmış dörtte bir iktisadi varlığın değerleme gününde sahibi için arz ettiği gerçek değer olarak tanımlanmıştır. Vergi Usul Kanunu iki yüz altmış beşinci maddeye göre başka bir ölçü olan mukayyet değer bir adıyla kayıtlı değer, bir iktisadi varlığın muhasebe kayıtlarında görülen değeri olarak tanımlanmıştır. Aynı kanunun iki yüz altmış altıncı maddesinde bir diğer ölçü itibari değer, her nevi senetlerle esham ve tahvillerin üzerinde yazılı olan değerler olarak tanımlanmaktadır. İtibari değerle değerlenecek kalemler kasa mevcutları ve çıkarılmış tahvillerdir. Rayiç bedel ve vergi değeri ölçülerine geçtiğimizde, Vergi Usul Kanunu'nun iki yüz altmış sekizinci maddesi değiştirilmeden önce vergi değeri, bina ve arazinin rayiç bedeli olarak belirlenmişti. Fakat bu maddenin iki bin iki yılında değiştirilmesinden sonra Vergi Usul Kanunu'nda rayiç bedelle değerlenecek herhangi bir varlık bulunmamaktadır.
iki yüz altmış sekizinci maddenin dört bin yedi yüz elli bir sayılı kanunla değişik haline göre vergi değeri bina ve arazinin emlak vergisi kanununun yirmi dokuzuncu maddesine göre tespit edilen değeridir. Son ölçü olan emsal bedel madde iki yüz altmış yedide şöyle tanımlanmıştır. Emsal bedeli, gerçek bedeli olmayan veya bilinmeyen veyahut doğru olarak tespit edilemeyen bir malın değerleme gününde satılması halinde emsaline nazaran haiz olacağı değerdir. Şahıs işletmeleriyle şahıs şirketlerinde değerleme ölçülerinin seçimi serbesttir. Türk Ticaret Kanunu yetmiş beşinci maddesi herhangi bir varlık için hem maliyet bedeli hem de piyasa değeri mevcut olduğunda büyük olan değeri seçebileceklerini belirtmektedir. Sermaye şirketlerinde ise ortakların sorumlulukları koydukları sermaye ile sınırlı olduğundan değerleme ölçülerinin seçimine sınırlama getirilmiş, düşük olan değer esas alınmıştır. Değerlemede yüksek olan değerin esas alınması durumunda ticari kar yüksek gözükür. Yeni Türk Ticaret Kanunu'nda değerleme hususunda referans gösterdiği ve uluslararası finansal raporlama standartlarının aynen benimsediği Türkiye Muhasebe Standartlarında değerleme yerine ölçüm kavramı kullanılmaktadır. Muhasebe standartları literatüründe değer takdiri kastedildiğinde değerleme, finansal raporlama amacı güdüldüğünde ise ölçümleme kavramı kullanılmaktadır. Türkiye Muhasebe Standartlarında varlıkların mevcudiyetlerinin kabul edilip finansal tablolarda alınmaları için koşul olarak gelecek ekonomik fayda ve güvenilir olarak ölçümlenebilme unsurlarına vurgu yapılmıştır. Finansal tablolarda değişik derecelerde ve değişik bileşimlerde kullanılan birçok farklı ölçüm esası vardır. Bunlar tarihi maliyet, gerçeğe uygun değer, cari maliyet yani yenileme maliyeti, net gerçekleşebilir değer, geri kazanılabilir tutar, defter değeri, satış maliyeti düşülmüş gerçeğe uygun değer, içsel değer, kalıntı değer, kullanım değeri ve bugünkü değerdir.
Programa değerleme kavramını açıklayarak başladık. Buna göre değerleme, muhasebe literatüründe varlıkların ve kaynakların ilk muhasebeleştirilmelerinde ve izleyen dönemlerde finansal tablolara alınmasında temel alınacak parasal değerin belirlenmesi olarak tanımlanmıştı. Programın ilerleyen kısımlarında değerlemenin amaçlarına ve değerleme ölçülerine değindik ki bu ölçüleri genel kabul görmüş muhasebe ilkeleri, Vergi Usul Kanunu'nda değerleme, Türk Ticaret Kanunu'nda değerleme ve Türkiye Muhasebe Standartlarında değerleme olarak dört ana başlıkta ele alıp detaylandırmaya çalıştık. Bu programda değerleme nedir? Değerlemenin amaçları nelerdir? Değerleme ölçütleri nelerdir? Sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, Envanter ve Bilanço ders kitabının ikinci ünitesinde yer almaktadır.